Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Acil yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Bir futbol maçında kaleye görüş açısı altmış derece olan herhangi bir noktadan altı metre genişliğindeki kaleye serbest vuruş yapılacaktır. Buna göre A C en çok kaç metre olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada iki çözüm sunmaya çalışacağız. Öncelikle şöyle bir çözüm düşündük. Sizin de aklınıza yatarsa anlatmaya çalışalım. Biz burada A C'yi ne yapmak istiyoruz? Maksimum yapmak istiyoruz arkadaşlar. Şuradaki A C'mizin uzunluğuna biz ne demiş olalım mesela? X demiş olalım. Ee, diyorum ki şuradaki açımıza da biz alfa diyelim arkadaşlar. Şimdi burada e, sinüs teoremimizi hatırlayalım. altmış derecenin karşısında kaç var burada? altı. altı bölü sinüs altmış derece diyeceğim değil mi? Sinüs altmış derece eşittir arkadaşlar ne gelmelidir? X bölü sinüs alfa gelmelidir. Aslında e, bu iki oranın da bir orantı sabitinin eşit olduğunu yazabilirim. Neden bunu yazdım? Şimdi onu söylemeye çalışacağım. Öncelikle biz altı bölü sinüs altmış dereceyi hesaplayabiliriz. Buradaki çokluklarımız bölüm durumundadır. Yani doğru orantılı çokluklardır. Buradaki K'yı da orantı sabiti gibi düşünün. Sinüs altmış kök üç bölü iki olduğu için altı bölü kök üç bölü ikiden burası bize kaçı verecektir? dört kök üçü verecektir. Yani bizim burada orantı sabiti dediğimiz şu K değerinin dört kök üç olması gerekir. dört kök üç eşittir x bölü sinüs alfayı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz buradaki bu K dediğimiz oranı biz kaç bulduk? dört kök üç. Artık buradaki bu bölümün dört kök üçe eşit olduğunu biliyoruz. Burada e, x ve sinüs alfa doğru orantılıdır çünkü bölüm durumunda. Yani x büyüdükçe sinüs alfa da büyümüş olur. X küçüldükçe sinüs alfa da küçülmüş olur. Ya da sinüs alfa büyüdükçe x de büyür. Sinüs alfa küçüldükçe x de küçülmüş olur. Biz x'in en büyük olmasını istiyoruz. O zaman sinüs alfayı da seçebileceğimiz en büyük değer seçmeye çalışalım derim ben arkadaşlar. Peki sinüs alfa maksimum kaç olabilir? Sinüs doksan dereceden diyelim değil mi arkadaşlar? bir olabilir. Tabii ki periyodik olarak arttırdığımızda farklı açıların da sinüsleri birdir ama burada bizim odaklanmamız gereken bir üçgenin iç açısı olduğu için arkadaşlar doksan derece olmalıdır. Yani bizim sinüs alfaya verebileceğimiz en büyük değer kaçtır? birdir. Dolayısıyla biz bunu en büyük seçeriz ki x'imiz de en büyük olsun. Buradan x bölü bir eşittir dört kök üçten x'imizi de dört kök üç olarak bulmuş oluruz. Yani x'in alabileceği, dolayısıyla A C'nin alabileceği maksimum değerin B şıkkı dört kök üç olması gerekir arkadaşlar. Bakın burada açıyı daha küçük seçerseniz sinüsü küçülecektir. Sinüsü küçüldükçe ya da hatta doksandan daha büyük seçerseniz de sinüsü doksan, sinüs doksandan daha küçük geleceği için sinüs doksan dereceden yine biz burada x'i ne yapmış oluruz? Küçültmüş oluruz. Sinüs alfayı maksimum yapan bir üçgen iç açısı olarak doksan derece alabiliriz. doksan derecenin sinüsü de bir olduğu için x'in alabileceği en büyük değer de x bölü birden dört kök üç, x bölü bir eşittir dört kök üçten x'imiz dört kök üç gelmiş olur. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Buradan anlattık. Temel mantıkta şuradan yapabilirdik. Onu da hemen anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Hemen şunları bir sileyim. Şuradaki alfamızla şuradaki x'imizi.
Ee, şuradan şöyle bir dik çekebiliriz. Burada A C'yi bir fonksiyon gibi yazmamız gerekiyor. Örneğin ben şuranın da otuz derece geleceğini biliyorum. otuzun karşısındaki şu uzunluğa şuraya D noktası diyeyim, X dersem, şu tarafa da Y dersem otuzun karşısı X iken altmışın karşısı X kök üç gelmiş olacaktır. Şurada bir Pisagor yaparsam arkadaşlar Y'yi X cinsinden tekrar bulabilirim. Ne yazabilirim yani? Y kare artı X kök üçün karesi yani üç x kare eşittir altının karesi otuz altı. Y'miz buradan kök içinde otuz altı eksi üç x kare gelmiş olur. Burada biz A D'nin maksimum olmasını istiyoruz arkadaşlar. Şey A C'nin maksimum olmasını istiyoruz. Yani X artı Y'nin maksimum olmasını istiyoruz. X'imiz zaten X. Y'yi de kök içinde ne olarak bulduk? otuz altı eksi üç x kare olarak bulduk. Biz işte bu ifadeyi maksimum yapan x değerini ifademizin türevinin kökünden yakalayabiliriz arkadaşlar. Burada türev aldığımızda x'in türevinden bir gelir. otuz altı eksi üç x karenin türevinden eksi altı x gelir. Şöyle yazalım. Eksi altı x bölü iki kök içinde ne gelmiş olur arkadaşlar? otuz altı eksi üç x kare gelmiş olur. Türevini alıp kaça eşitleyeceğiz? sıfır eşitleyeceğiz türevini bulmak adına. Buradan bunu karşıya attığımı düşünün. Ee, ne gelecektir yani? Bakın şunu karşıya atarsam eksi artı geçer. Şuraya eşittir koyalım. Şunu iptal edelim. İçler dışlar yapmadan önce şunları sadeleştirelim. Yani şöyle bir şey elde ederiz. üç x eşittir. altı ile iki sadeleşince üç kalır. Kök içinde otuz altı eksi üç x kare. Her iki tarafın karesini alınca da dokuz x kare eşittir otuz altı eksi üç x kare gelir. on iki x kare eşittir otuz altıdan x kare üçten x'imizi kök üç olarak bulmuş oluruz. Yani burayı maksimum yapacak değer türevimizin kökü olan kök üç gelmiştir arkadaşlar. X'e kök üç verince burası kök üç gelmiş olur. Diğer tarafsa y'miz otuz altı eksi üç x karenin kare köküydü. Burada e, x kare kök üçün karesinden üç, üç kere üç dokuz, otuz altı eksi dokuz yirmi yedi, kök yirmi yediden y'miz de üç kök üç bulmuş oluruz. üç kök üç buradan, x'imiz de kök üç, bakın yine kaça ulaşmış olduk? dört kök üçe ulaşmış olduk. Aslında klasik çözümümüz budur ama diğer taraftan da anlatmaya çalıştık. Umarım iki çözüm de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.